Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, bugün Konami yeni bir duyurular yaptı. 2.6.0 güncellemesiyle ilgili olarak haydi bakalım. Ve evet arkadaşlar, öncelikle bu güncelleme yarın geliyor. 8 Haziran'da geliyor. Tabii ki Konami bunu yayınlamasını planlamaktadır yazmış. Belki başka bir tarihte tabii ki ertelenebilir. Ve evet arkadaşlar, yeni özellikler geliyor. Kullanıcıların GP kullanarak ilerleme puanlarını sıfırlamalarını imkan sağlayan yeni bir özellik. Yani mesela diyorum ki ben ilerleme puanlarını harcadım ve top çevirme oyunu yaptım. O bir oyuncu mesela Cristiano Ronaldo, ama onu sonradan silip hızlı kontratak yapmak istiyorum veya başka şut özelliğini arttırmak istiyorum. Onu silip yerine başka bir özellik ekleyebiliyorsunuz bir oyuncuya. Rüya takım için ilave yedek oyuncular, tabii ki bunu herkes biliyor. Yani mesela galiba 6 idi yedek oyuncu, onu 8-9 galiba yapacaklar. Ve ortaklaşa beta testi, tabii ki bu da çok güzel bir özellik olmuş. Tabii ki öncelikle PES 2018'de gelmiş bir özellik. İnşallah şimdi de çok daha güzel bir özellik olur. Co-op özelliği tabii ki. Test çevrim içi performansı değerlendirmek amacıyla tasarlanmıştır. Ve evet arkadaşlar, iki tane yeni özellik, daha doğrusu üç tane yeni özelliğimiz geliyor. Birincisi kullanıcıların GP kullanarak ilerleme puanlarını sıfırlaması, rüya takım içi ilave yedek oyuncular ve ortaklaşa beta testi. Tabii ki özellikle birinci kısım herkes çok bekliyordu. Tabii ki bu yıl bu özellik geldi. Daha doğrusu ilerleme puanları falan yeni geldiği için bu antrenman sistemi. Şimdi ise onları sıfırlama gibi bir özellik geliyor. Tabii ki maalesef biraz geç gelmiş tabii ki. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yeni videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.